Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de on altıncı haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da istatistiklerle dolu bir video sizleri bekliyor. Geçen hafta neler yaptık onlarla başlayalım. Hemen ardından da istatistiklere geçelim. Geçen hafta seksen beş puanla tamamladık arkadaşlar. Çok iyi bir puan değil kesinlikle. Bazı şanssızlıklar yaşadık. Cornelius daha on yedinci dakika olması lazım. Sakatlandı. Şanssız bir sakatlık yaşadı. Umut Bozok'u ben son dakika yazmıştım zaten. Hem Twitter'dan hem YouTube'dan alınabilir diye. Jorgensen pahalı bir tercihti zaten. Umut Bozok hem ucuzdu, gol de attı. Oradan güzel bir puan aldık. Son dakika bir de Halil Akbunar müdahalesi yapmıştım. O da başarılı oldu. Asistle kapattı ve galibiyet puanıyla sekize getirdi puanını. Abdülkerim sarı kart görmeseydi güzel olabilirdi. Zeki ve Nelson gol yemelerine rağmen yine biri beş, biri üç puanı tamamladı. Oradan iyi bir puan alamadık. Bünyamin bazı tamamen zaten hüsrana uğradık. Antalyaspor çok gol pozisyonu bulmasına rağmen aslında Bünyamin de pozisyon, net pozisyonu var. Ona rağmen yine maalesef puan alamadık. En önemli nokta belki kaptandı bu hafta. Kaptandan patladık. Geçen hafta da aynı olmuştu. İki haftadır kaptanı tutturamıyoruz. Aslında Nwakaeme yerine hani Doğukan Sinik'in iyi bir puan almış olsa burada Kerem'le Nwakaeme değişecekti. Şanssızlık burada yine peşimizi bırakmadık. Kaleciden yine on puanı aldık Seyit'ten. Hatta söylemiştim zaten, Seyit'i bu hafta tek kaleci yapsanız bile sorun değil. Çünkü çok kötü bir Yeni Malatya ile yaptılar. Genel klasmanda sekiz yüz on üçüncü olduk. Haftalık puanda yine seksen beş puanla çok da iyi bir yerde otuz bir bininci olduk. yüz kırk dört puanlık bir birincilik var. Çok gerisinde kaldık. Devam edelim arkadaşlar ve X G'lere geldik. on altıncı atak X G'lerine bir göz atalım. Giresun, Fenerbahçe ve Başakşehir'in çok pozisyon yakalayıp çok da gol bulduğunu görüyoruz. Son dört haftalık, haftalık X G'lere baktığımızda. Bir de bol pozisyon yakalayıp az gol bulanlar, bulanlar var. Bunlar da Antalya, Galatasaray ve Göztepe arkadaşlar. Bu takımlar pozisyon biliyor ama bitiricilik yok yani pozisyon olmasına rağmen. Özellikle geçen hafta Antalya'nın yaşadığını buna örnek verebiliriz. Bir de Yeni Malatya ve Alanya gibi hem az pozisyon yakalayıp hem de az gol atan takımlar var. Bu iki takım birbiriyle yapacak. Büyük ihtimal iki takımdan da clean sheet çıkacak bu hafta için. Aslında güzel böyle karşı kaleciler alınabilir o maçtan. Kasımpaşa pozisyon var. Bitiricilik düşük. Yine böyle birkaç takım daha var ama Kasımpaşa bunların neredeyse en Beşiktaş'la beraber aslında en göze çarpanları. Burada göz atlamışım. Beşiktaş'ta altı on üç X G'ye rağmen sadece iki gol atabildiler son dört haftada. Bu da bitiricinin çok düşük olduğunu gösteriyor. Bir de savunma yani X G A'lara bakalım arkadaşlar. Yine üç takım Sivas, Giresun, Başakşehir. Geçen haftalarda çok karşımıza çıkan takımlar bunlar. Clean sheet'te aslında fazla da mahcup etmiyorlar çoğu hafta. Bu haftada yine benim en muhtemel üç adayım Sivas, Giresun ve Başakşehir arkadaşlar. Trabzonspor, Konya, Yeni Malatya, Fenerbahçe, Kayseri. Bu beş takımda pozisyon var ama gol atamıyorlar. Yine bitiricilik düşük. Bu beş takımda pozisyon var Kalelerine pozisyon veriyorlar fakat az gol yiyorlar. Burada da kaleci ve defansın kritik müdahaleleri öne çıkıyor. Son olarak da Hatay Beşiktaş'ın çok pozisyon yakalayıp çok çok pozisyon verip çok gol yediklerini söylemem lazım. Burada da öne çıkan detaylar bunlar. Siz yine arkadaşlar bunu inceleyin. Daha işinize yarayacak istatistikler burada mutlaka vardır. Bir de son beş hafta ceza sahası içinden şutu, şuta bakalım. Burada bu istatistikleri Twitter'da X G Süper Lig adlı hesaptan, hesabın yardımıyla aldım arkadaşlar. Twitter'da onu takip ederek X G'lerle ilgili daha fazla detaylı hem maç sonu hem maç önü istatistikleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra hemen istatistiklere geçiyorum. Burada iki tane önemli takım var savunma anlamında baktığımızda. Sivasspor ve Giresunspor yirmi ve on dokuz şut kalelerine görmüş ceza sahası içinde. Sağ taraf ceza sahası içinden gördüğü şutlar takımların. Bir de en çok görenler var burada baktığımızda Altay ve Hatay kırk yedi ve kırk sekiz şut görmüşler ceza sahası içinden. Yani bu takımlarda gol yeme ihtimalleri çok fazla. Bunu belirteyim. İki takım da birbiriyle yapacak olması, yani hem Altay ve Hatay'ın birbiriyle yapacak olması bu hafta. Buradan gol çıkabilir. İki takım da atabilir birbirine. Ve Alanya ve Yeni Malatya'nın birbiriyle yapacak olması aslında biraz ters bir hafta oldu bizim için. Yani Yeni Malatya mesela yirmi şut çekmiş sadece. En az şut çeken takım. Alanya Spor'dan bir Serkan Kırıntılı kalede. Tayfur Bingöl belki alınabilir. Birazdan değineceğim onlara. Şimdiden söyleyeyim. Yine de daha detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine son kısma bakalım. Özellikle Başakşehir'den sonra en çok dikkatimi çeken takım Sivasspor, Trabzonspor ve Yeni Malatya. Bu takımlar son iki haftadır gol yemiyor arkadaşlar. Bu takımlardan defans oyuncusu alabilirsiniz. Clean sheet ve kaleci de yine alınabilir. Giresunspor burada dikkat çekiyor. Son dört hafta üç gol, üç maçta gol yemediler. Bir maçta da bir gol yediler. Yine Giresunspor'da defansif olarak dikkat çeken takımlardan biri. Başakşehir zaten son beş maçın üçünde bir gol, diğer ikisinde sıfır gol. Bu da önemli bir istatistik. Belirtelim. Konyaspor da aslında dikkat çekiyor ama arada bir üç gol yemiş olması böyle arada da yiyorum tadında. Rakip Karagümrük güçlü arkadaşlar. Gol bulma ihtimali var. Attığı gollere bakalım takımların. Burada zaten Trabzonspor ister istemez dikkatleri çekiyor. Yani haftalardır iki gol, üç gol, iki gol, üç gol. Gerçekten çok iyi gidiyorlar. Giresunspor son dört hafta, son iki haftada yedi gol atması, bir maçta dört, bir maçta üç. Bu maçta biraz daha favori yapıyor Adana karşısında. Fenerbahçe aslında dikkat çekiyor. dört, bir tane dört, iki tane ikisi var. Yine arkadaşlar siz bu listeyi incelersiniz. Devam edelim. Kaleci seçimlerine başlayalım. Birinci kalecim Başakşehir'de Muhammed Şengezer arkadaşlar. İkinci kalecim de beş milyonluk fiyatla gayet ucuz Giresunspor'dan. Adana'nın yani Giresunspor'a gol atamayacağını düşündüğüm için Okan Koç'u da yedeğine aldım. Alternatiflerim var. Uğurcan Çakır, yani Trabzonspor'un az gol yemesi sebebiyle ve Antalya'nın çok X G yakalayıp az gol atması sebebiyle ben bu hafta Uğurcan Çakır'ın da alternatifler arasında ol, olmasını düşünüyorum. Ertaç Yeni Malatya gol yemeyebilir. Serkan Kırıntılı Alanya gol yemeyebilir. Bu kalecileri karşılıklı alarak da deneyebilirsiniz bu hafta. Ee, çok yukarıdaki kalecilerden düşünmüyorsanız. Yine X G Süper Lig adlı Twitter hesabının yardımıyla aldığım bir istatistik. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Diyabet arkadaşlar bu hafta mutlaka alın. Yani son dört haftada, pardon son beş haftada üç nokta elli yedi X G yakaladı ve üçte gol attı. Bunlar tabi penaltı diyebilirsiniz ama Diabate zaten çok gol pozisyona giren bir oyuncuydu. Bir ara bir durgunluk yaşadı. Bence hazırda formdayken, golleri atıyorken Diabate alınabilir. Bakarsınız penaltıya denk gelebilir, yine kullanır. Adana Demirspor'dan Ason Bogna geliyor. Nwakaeme yine burada dikkat çeken bir oyuncu. üç nokta on yedi X G yakaladı. Ben bu maçta yine alacağım Nwakaeme'yi. Antalyaspor'a karşı Antalyaspor bazen e, savunmada çok büyük hatalar yapabiliyor. Trabzonspor bu hafta değişik bir skora gidebilir. Yine aynı hatalar devam ederse, çünkü oturan bir takım, yani yeni yeni oturan bir takım. Trabzonspor yani bu şekil bu oyunuyla devam ederse, gol atan oyunuyla Antalyaspor'un eksiklerini çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Pesic de dikkat çekiyor arkadaşlar. Konyaspor oynayacak olmasına rağmen ben bu istatistikten dolayı Pesic'i bu hafta kadroma alacağım. Bir de X A yani X asistlere bakalım. Asist beklentilerine bakalım. Vargas geliyor ama dediğim gibi Adanaspor bu hafta çok sert bir rakiple yapacak. Gol yeme açısından çok gol yemeyen bir takıma karşı yapıyor. Serdar Gürler geliyor. Serdar Gürler'i de bu hafta alırdım fakat yine sert bir rakip. Karagümrük. Karagümrük gol yiyor. Karşılıklı goller de olabilir bu maçta. Serdar Gürler aklımın bir ucundaydı hep. Yani son dakikaya kadar. Bilmiyorum, hala alabilirim. Visca'yı alacağım bu hafta. Gradel'i de yine kadromda düşünüyorum. Van Aanholt sürpriz isteyenler Sivasspor karşısında yapabilir ama bence Sivasspor e, gol de yemeyebilir. Riskli bir takım. Bu hafta için Van Aanholt'u es geçelim. Rizespor'dan mutlaka soracaksınız. Ben Boldrin'i yazmanızı tavsiye ederim. Ve defans oyuncularına geçelim arkadaşlar. Defans oyuncularında ilk sırada Leo Duarte, yani Başakşehir'in oyuncusundan herhangi birini oraya alabilirsiniz. Defans oyuncularından birini. Zeki Yavru Giresunspor'dan ikinci tercihim. Hem gol hem asist üzerinde etkili bir oyuncu. Clean sheet'te alırsa tadından yenmez. Vas Rice var arkadaşlar. Yeni Malatya'dan ben bu hafta için yine Yeni Malatya'dan mutlaka bir defans oyuncusu düşünüyorum. Kalecinin yanında defans oyuncusu her zaman hem clean sheet puan alır, bir de gol veya asist yapma ihtimali var. Vals'ın son üç haftada e, sanırım üç tane şutu var kaleye. Arada böyle kornerlerde, serbest vuruşlarda geliyor. Maç sıkışa da biliyor bazen. Oralarda da ileri çıkan bir oyuncu Vals. O yüzden gol atma ihtimali veya işte karambolü dokunup asiste olma ihtimali var. O yüzden aldım. Yedeğimde de arkadaşlar Beşiktaş'tan ucuz olması sebebiyle Rıdvan Yılmaz'ı alacağım. dört buçuk milyona.
Para yetmez. Diğer oyunculara yer açmak istersem de Serdar Saatçı'yı yine stoperde oynamasını bekliyorum bu hafta. üç buçuk milyonu onu alacağım. Alternatiflerim var. Tayfur Bingöl Alanya Spor'da oynayacak arkadaşlar. Guilherme'nin yine bir bek oyuncusu Konyaspor'dan ve Gutas gol üzerinde etkili bir oyuncu. Clean sheet alma ihtimali de var. Sivasspor iyi gidiyor clean sheet konusunda. Gutas'ı da bu hafta kadronuza alabilirsiniz. Galatasaray'la oynaması biraz dezavantajı olduğu için direkt e, ana kadroda almadım ama bu oyunculardan birini çıkartıp kimi alsanız dersiniz ben Gutas'ı tercih ederim. Orta sahaya geldiğimizde arkadaşlar Edin Visca ile başlıyorum. Edin Visca'yı bu hafta kesin kadroma alacağım. Alternatif kaptan adaylarımdan da biri. Nwakaeme hem kaptanım, bu hafta kesin alacağım. Bakasetas, yani gol krallığı listesinde geçen haftaya kadar gol krallığı listesinde olan bir oyuncuydu. O kadar sakat olmasına rağmen haftalardır üç hafta dört haftada belki sakattı. Oynamamasına rağmen bu istatistiği var. Bence Bakasetas da yine bu hafta kesin alınması gereken oyunculardan biri. Max Gradel de yine alınabilir. Burada alternatifler de vermedim ama Max Gradel yerine bir tık altı olan Pedro Henrique de alınabilir arkadaşlar. Parası yetmeyen arkadaşlar için güzel bir alternatif burada. İkisinden birini söylüyorum. Yedeğimde Diabate mutlaka alacağım Diabate'yi. Alternatiflerim var. Halil Akpınar burada. Çaykur Rize mutlaka gol yer. İstatistiklerde gördük. Pinares'i düşünüyorum Altay'dan. Geçen hafta güzel bir gol atmıştı Galatasaray'a ve istatistik olarak da artan bir oyuncu. Yine Boldrin'de Göztepe karşısında gol bulma ihtimali olan oyunculardan biri. Forvet'e geçelim arkadaşlar. Forvet'te geçen haftanın hat-trick yapan oyuncusu Serdar Dursun. Serdar Dursun'u geçen hafta aldım çıkardım, aldım çıkardım. Ee, yedekten girmesi beni birazcık e, bu konuda almamayı almamaya etmişti. Ama yedekten girdi ve hat-trick yaptı. Eğer Serdar Dursun olmazsa arkadaşlar Serdar Dursun yerine Berisha yine tercih edilebilir. Yine burada da çok gitgeller yaşadım bu hafta ama ben Avrupa'da bu maç Berisha'nın oynayıp dinlendirilecek olmasını düşündüğüm için Serdar Dursun'u kadroya aldım. Serdar Dursun ilk on bir başlayabilir. Pesic burada arkadaşlar yine ikinci Karagümrük'ten oyuncum. Ee, Okaka'da Başakşehir'den Visca ile beraber bu hafta takip edeceğim oyuncu dörtledim arkadaşlar. Kasımpaşa'ya karşı Başakşehir'den. Bamba'da yedek oyuncum bu hafta mutlaka kendi sahasında gol bulur Altay. Hatay çünkü son haftalarda savunma yönünde iyice sorun yaşıyor. Altay mutlaka değerlendirir ve gol bulur. Bamba'da hem penaltı kullanıyor hem forvet oynuyor. İyi bir oyuncu. Bamba'ya eğer param yeterse alacağım bu arada. Param yetmeme durumu da var. Ama parası yeten arkadaşlar mutlaka bu hafta Bamba'yı da alsın. Alternatiflerim var. Canini bu hafta bunlardan birini çıkartıp kimi alacağım? Canini'yi direkt alırım. Jahovic var. Yine çok Çıkartıp çıkartıp aldığım bir oyuncu. En son alternatife koydum artık. Ve Çikaleş arkadaşlar Konyaspor'dan. Konyaspor Karagümrük'e karşı oynayacak. O maçta bol gol bekliyorum bu arada. Onu da belirteyim. Kaptan seçiminde birinci Nwakaeme, Bakasetas da olabilir ama Nwakaeme gerçekten son haftalarda çok iyi istatistik üretiyor. Visca ve Okaka arkadaşlar sırayla kaptan seçimimde bunlar. Evet arkadaşlar, kadro kurulumunun sonuna geldik. Futbol kahine bir bakalım arkadaşlar. Geçen hafta onda sekiz güzeldi. Bu hafta neler yapacağız? Başlayalım. Ben Altay maçında Altay'dan bir galibiyet bekliyorum. Hatay bu düşüşle pek iyi bir yere gitmiyor. Altay'da bir çıkış arıyor. En azından Mustafa Deniz bu maçı kaybetmek istemeyecektir. Karagümrük maçında ortalardayım. Berabere bitebilir bu maç. Karagümrük tarafına ev sahibi olması avantajıyla yazıyorum. Aslında burada Konya da yazılabilir. Çünkü defansta Guilherme ve Abdülkerim gibi gol atan defans oyuncuları olduğu için çok puan alabilir. Karar size kalmış arkadaşlar. Ben yine Karagümrük'ten tarafıyım. Ee, Rize maçında Rize tarafındayım. Rize yine evinde kazanacaktır büyük ihtimal. Ama maç yine gollü geçecek. Beraberlikte çıkabilir. Başakşehir maçında direkt Başakşehir, Trabzonspor maçında Trabzonspor, Adana maçında Giresun tarafındayım. Giresun'un Adana'ya karşı galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Alanya Yeni Malatya tarafında Yeni Malatya'dayım. Beşiktaş Kayseri maçında Beşiktaş'tan tarafıyım. Sivas Galatasaray maçında Sivas. Gaziantep Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'nin bu çıkışını devam ettireceğini düşünüyorum. Gaziantep'in e, evinde iyi oynamasına rağmen yine Fenerbahçe e, belki bir golle veya iki bir gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kaydediyoruz. Bu haftanın sonuna geldik arkadaşlar. Yine videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Oyuncu tavsiyeleriniz olabilir. Geçen hafta yine olmuştu. Ee, yine oyuncu tavsiyeleriniz olursa sürpriz, alternatif, as oyuncuları yine bekliyorum. Kaptan tercihi olur. Bu oyuncuları bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılı haftalar diliyorum. Hoşça kalın.